Değerli izleyiciler, merhaba. Bendeniz GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Bugün sizlerle çok popülerlik kazanan altın ve gümüş fiyatlarına ilişkin yeni dönem beklentilerini paylaşacağım. Tabii bunun öncesinde son dönemde önemli bir yükseliş eğilimi izledik. Gümüş altına göre çok daha popüler bir görüntü izledi ki bunu altın gümüş rasyosunda da çok net bir şekilde görmüş olduk. Baktığımız zaman altın dinamiklerinde 1921 seviyesi, yani 2011 yılı tarihi zirve seviyesini de aşmış olduk. Yeni dönemde 2000 dolar ve daha üzerinde rakamlar telaffuz edebilir miyiz? Bu soruların cevaplarını arıyor olacağız. Gümüş tarafında da özellikle geçen haftaki yapmış olduğu fiyatlama davranışları yukarı yönlü hareketleri destekledi ve 26 dolar seviyesinin önünü açtı. Bakalım yeni dönemde 26 dolar seviyesini aşıp 30 dolarlara doğru yeni bir hamle oluşturacak mı? Peki burada altın ve gümüş fiyatlarının yukarı yönlü çıkışını destekleyen ana dinamikler nelerdi? Öncelikle biliyoruz ki Covid-19 sürecinden dolayı küresel ekonomiye ilişkin beklentilerde bozulmalar oldu. Büyümeye ilişkin problemler dikkatleri çekti. Covid-19 sürecinde ülkeler bu tahribatı minimuma indirebilmek için faiz oranlarını sıfıra yakın çektiler. Hatta bazı ülkelerin negatif faiz olduğunu biliyoruz. Bunun yanı sıra sadece faiz yetinmediler. Buna ek olarak da parasal genişleme süreciyle ilişki, yani genişlemeci bir politika sergilediler. Bugün baktığımız zaman da ABD'nin 7 trilyon dolar civarında, Avrupa'nın da 1.3 trilyon euroluk bir görüntünün olduğunu da çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Tabii ki bu kadar bol para, bedava para, sınırsız para, faizlerin düşük kaldığı görüntü, büyüme ilişkin bozulmaların yer alıyor olması, özellikle bu genişleyici süreçten dolayı dolar likidite probleminin ortadan kalkması ister istemez altın ve gümüş tarafında bir toparlanma eğilimi, bir yükseliş eğilimi izledik. Altın tarafında özellikle çok daha fazla bir görüntü oluştu. Gümüş tarafında yeni yeni yukarı yönlü hareketler izlemekteyiz. Orada da Amerika ve Avrupa, Çin gibi ülkelerdeki sanayi üretimi tarafındaki toparlanma eğilimleri ister istemez gümüş tarafında da bu beklentiyi, pozitif görüntüyü de desteklemiş oldu. Ek olarak da maden sahalarındaki o üretime ilişkin bazı aksaklıklar sebebiyle Arz endişelerinden kaynaklı da gümüş tarafında bir yukarı yönlü hareket izledik. İlaveten de altın, gümüş gibi varlıklara ilişkin desteklerinde, yani en azından ETF tarafında, borsa yatırım fonları tarafındaki varlıklar olan talebinde dikkat çekici bir şekilde arttığını görebilmekteyiz. Tabii ki yeni dönemde bu görüntü etkisini hissettirecek mi, hissettirmeyecek mi, buna bakmak lazım. Özellikle bu hafta, yani çarşamba günü FOMC beyanatı önemli. Neden önemli? Çünkü yeni dönemde Fed daha fazla bir aksiyon alacak mı, almayacak mı? Bunların cevaplarını bulabilmemiz açısından da önemlidir. Yani en azından bu ayı kapatmadan önce burada FOMC beyanatına bakmak gerekiyor. Tabii ki faizde bir değişiklik olmayacak ama burada Fed'in piyasayı nasıl gördüğü, yeni dönemde neler yapabileceği ilişkin soruların cevapları Başkan Powell'da gizli olacaktır. Bu sebeple de özellikle Powell süreci yakinen takip edilmelidir. Peki altın ve gümüş yeni dönem fiyatlama reaksiyonunda nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Öncelikle şu anda ekranda görmüş olduğunuz bölümde ABD 10 yıllık tahvil fiyatı, gümüş fiyatı, ons altın fiyatı, S&P 500 endeksi, WTI yani ham petrol fiyatına ilişkin genel bir görüntüyü burada izliyor oluyorsunuz. Tabii burada nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Dikkat ederseniz Mart, Şubat ayında önemli bir hareket görmüştük. Küresel borsalarda çok ciddi bir satış reaksiyonu izlemiştik. Dolar tarafında özellikle burada bir aşağı yönlü eğilim izlemiştik. Akabinde küresel borsalardaki o aşağı yönlü hareket sebebiyle daha sonra da altın dinamiklerinde de önemli bir geri çekilme izlemiştik. Orada özellikle borsalardaki o aşağı yönlü hareketten dolayı borsalardaki kredi satışları yeni ödemelerini yapabilmek adına karlı pozisyonlarını elden çıkartan bir görüntüde izlemiş olduk. Ons altın ve gümüşte çok önemli geri çekilmeler izlemiştik ama Mart ortasında artık piyasalarda biraz daha normalleşme eğilimi izlendi ve borsalar eşliğinde yukarı yönlü reaksiyonlarda kaldığı yerden devam etmiş oldu. Tabii ki dolar endeksi de aşağı yönlü hareketlerini düşürmüş oldu. Altın ve gümüş dikkat edildiyse son dönemde de Mart ayından itibaren de önemli toparlanma eğilimlerini net bir şekilde görebiliyoruz. Kırmızı çizgi olan ons altın, beyaz çizgi olan da gümüşü temsil etmektedir. Son dönemde dikkat ederseniz gümüş tarafında önemli bir iyileşme, önemli bir yukarı yönlü hareket izliyoruz. Bu da altın gümüş rasyosunda aşağı yönlü bir eğilimin net bir şekilde devam etmesine imkan tanıdı. Gümüşün daha popüler bir fiyatlama reaksiyonu oluşturması sağlandı. Bunun nedeni de altın gümüş rasyosundaki düşüş eğilimi olduğunu söyleyebiliriz. Bakın çok net bir şekilde Altın gümüş rasyosunda 94'lerin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte hareket alanı güçlenmiş oldu. Şu an içinde baktığımızda 80 seviyesinde bir karar verme sürecinde olduğunu söyleyebiliriz. Altın gümüş rasyosu ne demek? Bilmeyenler için şöyle kısaca hatırlatma yapmak lazım. Altın bölü gümüş demektir. Burada altın gümüş rasyosunun düşmesi, gümüşün daha popüler, altın gümüş rasyosunun yükselmesi altının daha popüler olabileceği bir görüntü izlenmektedir. Burada düşüşlerde 80 seviyesinden bir dönüş kaydederse altının daha popüler, 80 seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte gümüşün daha popüler bir görüntü oluşturabilme ihtimali unutulmamalıdır. Tabii ki burada altın gümüş rasyosu düşüyor, burada gümüş değerlenecek, altın değerlenmeyecek anlamına gelmemeli. Burada oransal anlamda ikisinin kıyaslamasında birisinin diğerinden daha popüler olduğunu görebilmek adına bunu izah ediyoruz. İkisinin de yükseldiği, ikisinin de düştüğü görüntü unutulmamalıdır ki bugün örnek veriyorum hafta başında altın da yükseldi, gümüş de yükseldi ama gümüşün yükselme oranının daha fazla olduğunu söylemek istiyorum. Yani bu sebeple de altın gümüş rasyosunda 80 referans bölgesi dikkatle takip edilmelidir. Peki altın ve gümüş fiyatları ile alakalı nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Şimdi bu konuyla alakalı teknik beklentilerimizi izah edelim. Şimdi şu anda görmüş olduğunuz grafik ons altının aylık grafiği ve ons altın 2011 yılında 1920 zirvesini test etmesine rağmen 1790-1825 bölgesinin üzerinde aylık kapanış yapamadı. Dikkat ettiyseniz o 2011 bölümüne çok dikkatle takip ederseniz 1790-1825'in üzerinde aylık kapanış yapamadığını görebilmekteyiz. Bu ne demek? Eğer Temmuz ayında ons altın, yani 31 Temmuz Cuma günü akşamı piyasa kapanışında ya da Ağustos ayının ilk işlem günü yani pazartesi günü piyasa açıldığında 1790-1825 bölgesi üzerinde bir fiyatlama görürsek o zaman yeni bir başlangıç yapılabileceğini göz ardı etmemek gerekiyor. Bu ihtimal çok kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 1935'lerde olduğu için bu haftaki kapanış, yani en azından aylık kapanışın muhtemelen bu bölgenin üzerinde yapacağını biliyoruz. Bu sebeple de bu senaryoyu konuştuğumuzda gidebilecek olası senaryolarda nelere dikkat etmemiz gerekir sorusunun cevabında Teorik anlamda 1916 Fibonacci Expansion %161.8'lik bölge üzerinde bir diğer Fibonacci bölgesi 2207 dolar seviyesine kadar uzun vadeli bir hareket alanının olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu bölgeye doğru ulaşmadan önce ara bölgelerde nereler olabilir? Burada da envelope göstergesini takip ediyoruz ve baz aldığımız bölge 2065 dolar seviyesi. Yani 1916 dolar seviyesinin üzerinde 1790-1825 bölgesi üzerindeki aylık kapanışın devam etmesi koşulunda orta vadeli konjonktürde 2065 dolar, uzun vadeli konjonktürde 2207 dolar seviyesine doğru yeni bir hareket alanı oluşma potansiyeli mevcut strateji eşliğinde gündemimizde yer alabilir. Peki biraz da kısa vade görüntüsünü incelediğimizde nelere dikkat etmesi gerekiyor? Burada da dikkat ettiyseniz yine alt bölgede yukarı yönlü trend çizgilerini birleştirdiğimiz zaman ve Fibonacci ile uyumlu bir görüntü izlediğimiz zaman 1933 dolar seviyesi, yani 1930-1935 dolar aralığı, bu bölgeyi takip edeceğiz. Bu bölgenin üzerinde haftalık kapanış yapabilirse yukarı yönlü hareketlerine kaldığı yerden devam etmek isteyebilir ki dikkat ederseniz bir sonraki Fibonacci bölgesi 2095 seviyesi. Yani baktığımız zaman eğer 1930-1935 bölgesi üzerinde haftalık kapanış yaparsa o zaman 2065 ve 2095 gibi rakamları yeni dönem için en azından orta vadeli konjonktürde takip edebiliriz. Peki 1930-1935 bölgesi üzerinde haftalık kapanış yapamazsa ne olur? O zaman bir önceki Fibonacci bölgesi yani 1830-35 bölgesine doğru yeni bir tepki hareketi izlenebilir. Bunun öncesinde de 1900 psikolojik bölgesi takip edilmeli gerekmektedir. Yani özetle altın dinamiklerinde yukarı yönlü potansiyeller çok önemli. Sadece eşik bölgeleri üzerinde orta vadeli olarak haftalık, uzun vadeli olarak aylık kapanışı takip etmek gerekiyor. Önemli bir hususta muhakkak tabii ki geri çekilmeler olacaktır ama kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli olarak hala trend pozitif olduğu için bu geri çekilmeler bir satış fırsatı olmamalı. Trend her zaman dostumuz olmalıdır. Bu geri çekilmeler bir trend fırsatı olarak karşımıza çıkacak. Peki geri çekilme olacak mı? Baz aldığım bölgelere göre gerçekleşecek kapanışları takip etmekte fayda görüyoruz.
Gümüşe geçecek olursak gümüş tarafında da Eylül 2019 19.63 zirvesini aştı ve çok net bir şekilde yukarı yönlü hedeflemelerine devam etti. Burada şuna dikkat çekmiştik daha önceki açıklamalarımızda, gerek televizyon yayınlarımızda gerekse raporlarımızda ya da videolarımızda. Temmuz 2014'ten itibaren bir kanal hareketi vardı ve bu kanalın dışına çıktık. Son 2 haftalık performansta geçen hafta özellikle bu bölgenin dışına çıktık. Bu ne demek? Uzun zamandır kanal hareketi sona erdi demektir ve bu kanal hareketi sona ermesi sebebiyle yukarı yönlü reaksiyonlar etkisini hissettirdi. Nitekim 24.80-26 dolar bölgesi önemli bir kritik bölge ya da eşik olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü bakarsanız geçmiş bölümde bu bölge gerçekten önemli bir destek noktasıydı. Daha sonra dirence döndü. Bakın çok net bir şekilde önceden destek noktası iken daha sonra dirence döndü. Şimdi bu bölgenin dışına çıkacak mıyız, çıkmayacak mıyız? Buna bakacağız. 24.80-26 dolar bölgesi üzerine haftalık kapanış yapabilirsek o zaman yukarı yönlü reaksiyonlar etkisini hissettirebilir. Aksi takdirde bir realize şaşırtıcı olmamalı ama bu realizeye rağmen 19.35'lerin üzerinde kalıcı reaksiyonlar devam ettiği müddetçe gümüş tarafında pozitif eğilim devam etmektedir. Şimdi orta vadeli olarak 24.80-26 dolar bölgesine dikkat çekmiştik. Uzun vadeli olarak baktığımızda 26 doların üzerinde 30 dolarlara hatta 35 dolarlara doğru yeni bir hareket alanının olabileceğini göz ardı etmemek lazım. Burada 26 doların gerçekten önemli bir eşik noktası olduğunu görebilmekteyiz. Yani şu an için orta vadeli konjonktürde 26 dolarlara kadar 24.80-26 dolar bölgesine doğru bir hareket alanı ihtimali kuvvetli. 26 dolar sonrasında 30 ve 35 dolarlara doğru bir hareket alanı oluşturacak mı? Bu sorunun cevabı için ilgili bölgede gerçekleşecek fiyatlama reaksiyona bakalım. Özellikle bakın 2013 döneminde dikkat ederseniz 26 dolar seviyesi altında aylık kapanışla birlikte hareket alanı negatife dönmüştü. 26 doların üzerinde aylık kapanış yapması durumunda da otomatik olarak çok daha istekli bir fiyatlama reaksiyonu görebiliriz. Altın gümüş rasyosunun 80 seviyesine vereceği reaksiyon şu ana kadar gümüşün daha popüler olduğunu görebilmemize imkan tanıdı. Ama 80 seviyesinin altında reaksiyon görürsek gümüş yukarı yönlü hareketlerini daha da hızlı bir şekilde devam ettirebilir. Ama görülen o ki şu anki makroekonomik gelişmeler altın ve gümüş tarafında pozitif eğilimi destekliyor. Bu sebeple de ister gümüş popüler olsun, ister altın popüler olsun Olası geri çekilmeler hala bir trend fırsatı olarak karşımıza çıkıyor. Teknik anlamda hangi seviyeler gündemimizde yer alacaktır sorularının cevaplarını zaten bu video içerisinde paylaşmış olduk. Bundan sonraki gündem maddelerini takip etmeyi sürdüreceğiz. Çok önemli yükselişler olduğu için bir tepki satışı ya da kar realizasyonu olmasının şaşırtıcı olmadığını göz ardı etmemek lazım. Bu tür durumlarda ana destek bölgemiz kırılmadığı müddetçe, yani trend değişmediği müddetçe pozitif bir görüntünün olduğu ve bu düşüşlerinde bir alım fırsatı olabileceğini göz ardı etmemek gerekiyor. Genel çerçevede altın ve gümüş dinamikleri için sizlere aktarabileceğimiz detaylandırmalar bunlardan ibarettir. Bu tür video çalışmalarımıza anlık olarak ulaşabilmeniz için lütfen GCM Forex YouTube kanalına abone olmayı ve zil ikonunu aktifleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.